Hadi hadi gelin kapıyı açın Nefes hadi. Kapıyı açın. Can Muhammed donunu çekiyor. Anneanne geliyor. Can Muhammed, Nefes. Annem dur gelecek. Sürü ağır ya. Ne yapacaktım? Ha, şunu şuraya. Ay benim şey kargom geldi ama şey halı gelmedi. Halı ne kadar geç geliyor. Tripod geldi, onu açacağım da birazdan. Dur annem bir gelsin. İçeri girsin. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Yine siyah şalımla ben karşınızdayım. Al al Can Muhammed al. Bak. Ha, Nefes içecek mi? O ne yani? Sos mu getirdin?
Getirdim.
Ha al Nefes.
Ekmek aldım.
Şöyle tavuk da getirmişler. Bugün fırında tavuk yapacağız ya bakın. Bunlar neymiş? Ha, aa iyi yaptınız ha benim bu şey kitaplar. Kur'an'ın Türkçe meali. Daha taşınırken babamın arabasında bırakmıştık. Getirmiş. İyi bari. Ben şey yapamadım. Hadi dayını dedeni öp. Can Muhammed. Utan. <laughs> Can Muhammed sen git hadi. <laughs> Kahvemizi içtik arkadaşlar. Ay oraya çekemedim size. Şey, ilk izlenimi alayım. Nasıl olmuş? Baba?
Efendim?
<laughs> Cam balkon nasıl olmuş?
Harika olmuş ya.
Masayı da ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Anne sen beğendin mi?
Ha, Çok güzel olmuş.
Annem de babam da yeni görüyor bu arada. Masayı da.
İyi günlerde kullan.
Sağ ol, teşekkürler. Takipçimin kesesine bereket. Kadriye Hanım'a buradan selamlar, sevgiler. Onu da söyleyeyim. Masanın şeklini değiştirdim. Yerini değiştirdim bakın. Önce şuradaydı, ortadaydı ya arkadaşlar. Aşırı derecede daralıyordu. Çamaşır sererken falan çok zorlanıyordum. Sonra bakın şu köşeyi yaptım. Böyle bence daha güzel olmuş. Ben daha çok beğendim. Öyle değil mi? Değil mi anne? Sen de beğendin mi? Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Zaten pencereler de açılıyor daha iyi. Hem şöyle şuraya oturunca sırtında dayayabiliyorsun. Rahat oluyor yani. Böyle arkadaşlar. Televizyonda şey tamirci çağırdık. Aslında tamirlik bir işi yok. Şey bu skart girişi mi ne? Şu skart diyor. Şurası var yani bak göstereyim size. Şurası yalama yapmış. Şey anten girişi. Yalama yapmış. Bu tam oturmuyor. Onun için çağırdık. Hani antende bir problem yok. Herkes bağlanıyor. Yani şey yapıyor. Televizyon izleniyor da işte o dediğim yer. Onun için elektrikçi şimdi geldi. Konuştum geliyor şimdi. Dur oğluşum. Dur kapıyı açalım gelsin. Ha, açık mıymış? Çekil oğlum.
Televizyon oldu arkadaşlar. Bakın hemen geldi, 5 dakikada tıp tıp yaptı. İşte usta, her şeyin bir ustası var. Neyse. Tam gösteremedim şeyde ya. Babamlar da şöyle gelirken tavuk almışlar ya. Bugün fırında tavuk yapacağız arkadaşlar. Yanına da pilav yapacağız. Dolapta şey de var. Barbunya da var. Onu da yanına çıkarırız.
Bu şeyleri çok beğendim ha.
Arkadaşlar ne?
Dizilişi çok beğendim.
Şu var ya arkadaşlar, dün bunu açtım. Ay inanır mısınız? Hiç bozulma falan hiçbir şey yok, biliyor musunuz? O kadar güzel olmuş ki. Bundan sonra devamlı şey yapacağız. Sıcak suyla, kaynar suyla yapacağız. Ve ben kornişon turşu da alacağım. Onu da yapacağım. He, kornişon alacağım. Turşu diyorum. <laughs> Şuna ekleyeyim. Ay gerçekten çok güzel. Tadı çok güzel ya. Hiç bozulma falan bir şey olmamış. Pazara gidince işte şey yapacağım. Kornişon alacağım. Şöyle ne diyecektim ben size başka ya? Bir şey diyecektim. Ha, hep yemeğin yanına turşu yeniliyor. Güzel oluyor yani. Bir kilo alsam veya 2 kilo alsam kornişonu. Bir de 1 kilo daha almak istiyorum biber turşusu. Çünkü çok seviyorum ben. Bunları çöpe atayım da. Aa, çöp poşeti yok değil mi? Ha, ekmek de mi getirmişsiniz? İyi.
Tam ekmeği aldım.
İyi yaptık. Bunları dur kaldırayım Canlamit, kaldıralım bunları, tamam mı? Bırak. Hayır, sonra yersin. Hadi annen şimdi mi yemek yapacağız? Sonunda benim tripodum geldi. Şöyle. Makas nerede?
Ya ortada bir tane tahtası vardı ya, onu çıkartmış onu. Şöyle bir tahta vardı.
Ne?
Onu da çıkartmış.
Tripodsuzluk mahvetmişti beni, gördünüz.
Onu da işte
Kolunu şey yapayım. Koltuğun şeklini ama çok beğendim öyle yapmanı da. Can Ahmet onu yerden versene annem. Hı. Bilerek şey almadım. Hani böyle ışıklı oluyor. Bilerek onu almadım. Çünkü öyle hiç kullanışlı değil. Bir de hemen bozuluyor zaten. 2 metre 10 santime kadar uzuyor. Acaba diyorum masaüstü olsa daha mı iyi olurdu ama yok, bu defa da şey oluyor. Değil mi? Allah için bunları takma. Bunları takmak zor. Makine bitmiş mi?
Bunu atacağım canım Ahmet. Küçük küçük keseceksiniz ve uğraşamam onunla. Hadi. Lütfen.
Bardakları da yıkıyorum ha. Fincanları.
He, yıka. Makine zaten şey dolu. Ay tam istediğim tripod. Bakın. Ama bir ayağı böyle şey geldi. Arka büzülmüş gibi olsun. Problem değil. Şimdi onunla git gel şeyle uğraşamam. Arkadaşlar annem de yemek yapıyor. Şöyle. Yanına salata yapacağız. Pilav. Böyle yani. Şöyle arkadaşlar bakın. Yalnız tavuğu bayağı fazla almışlar annemler. Hı. Makine bitti mi? Oo, ben de makineyi yerleştirmem lazım. Şöyle annem sosunu yaptı arkadaşlar. Ben de fırını açtım bakın. Yoğurtlu, körili, kekikli çok güzel bir sos yaptı. Şöyle. İyice bunu şimdi karıştıracak. Aferin. Fırında açtım şey. Fiş yetmiyor. Şu kadar geliyor bakın şöyle. O yüzden ben de böyle üçlüyü getirdim. De. Ama benim buraya bir örtü sermem lazım. Hangi örtüyü sersem acaba? Şu o yanı hani buhar olmasın diye koltuk. Bu temiz değil mi? He. Bu temiz. Şöyle yapayım. Hatta şöyle yapayım. Tamamdır bak. Halledildi. Can Ahmet bunu şey yapma tamam mı oğlum?
Nefes. O vantilatörü kapat kızım.
Niye? İçeri bence şey değil ama. Heh, böyle olsun.
Ne? O fazla mı?
Güzel oldu değil mi? İyi oldu yani. Can Muhammed ben fırını açtım. Çık oradan oğlum. Hadi annem. Anne bitti değil mi işin? Bunları hep böyle poşetledim. Şunda da gıda boyası var ya. Her taraf boya oluyor. Şöyle. Bunları. Bunu da işte şu yoğurdu şöyle yapmam lazım. Bu da burada kalsın şimdilik. Değil mi? Şunu açalım. Ay bak burayı ben vidalamadım ya onun içine. Tamamdır şöyle. Ekledik arkadaşlar.
Ama internet yok ha burada.
Ne kadar tozlu duruyor ha. E gir baba, şifreyi verim gir.
Ben bilmem.
Dur Samet gelsin de şimdi. Aa, onun şifresi bende vardır, söylerim. Tabaklarımızı da getirdik arkadaşlar. Yemeğimiz de hazır. Bakın çünkü son halini çek diyenler oluyor yani yemeğin, tüm yemeklerin son hali. Bakar mısınız? Bak gerçekten ben fırından çok memnunum. Bu fırını çok iyi. Çıtır çıtır bakın nar gibi kızarttı şöyle. Turşumdan da ekledim. Şimdi tabaklarımıza koyacağız. Pilav da yaptı annem yanına. Bize afiyet olsun. Ay tripodumla çok güzel. Rahatım. Arkadaşlar babam gül gitti. Annem burada kalacak. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Çayı falan içtik. Bulaşıkları hallettim. Komple buraları sildim. Sıcak su koyayım da şu cam balkonu sileyim. Cumartesi gününe kadar sıcak var. Hatta annem bugün dedi ki pastırma sıcakları geliyormuş. Evet şaşırmayın. Ekim'in ortasındayız ama pastırma sıcakları geliyor. Şuna sıcak su koyayım. Valla ben cam silerken sadece sıcak suyla siliyorum arkadaşlar. Yok hani bazıları diyor ya <laughs> bebek şampuanı falan filan sirke. Valla hepsinde denedim. İnan hepsi de iz bırakıyor. Sadece sade su iz bırakmıyor. Can Ahmet oğlum sesini kıssana şunun. Yemekten sonra sıcak suya çamaşır tozuna böyle ıslamıştım. İçine de biraz çamaşır suyuyla iyice şöyle yapayım da. Ay tripod ne güzel ya, bak ne güzel açılar oluyor değil mi? İyice çitileyim de. Bunlar iyi oluyor böyle şeyleri kurutmaya. Tabakları, bardakları, tencereleri kurutmaya iyi oluyor bunlar. Şöyle. Devamlı şey yapıyorum bak yine de sarı su çıkıyor ha. Önce bir şöyle deterjanımı alayım. Daha sonra şöyle yaparım. Nefes bana banyonun lavabosunun altında pembe sepetim var ya şey. Onu getirsene. Sıcak su ona koyacağım. Şey yapacağım. Şu camları hemen aradan çıkarayım. Şey devamlı yapıyorum ya bacılar. O yüzden böyle çok beni yormuyor. Hani kirli olmadığı için sadece hani dışı, o da yağmur hani ıslattığı için leke bırakmış böyle. Hemen onu yapacağım herhalde. Dur oraya koyma. Şöyle şuraya koy. Ha.
Ay hepsi şey, su sıçradı şuraya. Tertemiz oldu ama. Şunları ben asayım da. Bezimi de alayım şöyle. Annem de ne oldu dedi, feraceyi çıkar dedi, daha rahat edersin dedi. Feraceyi çıkardım, şöyle bir gömlek giydim. Haydi bismillah başlayalım. Haydi. Haydi. Dur şimdi. Önce şu köşeden başlayacağım. Dışarı o kadar güzel ki böyle havası. Çok güzel. Gel Muhammed, anneannenin yanına oluşum. Hadi bebeğim. Haydi bebeğim. Onu en son mu yapsam acaba şuraya? Ya da dur ya. Şimdi bak şey yapacağım, su yapacağım. Hani burayı hemen sildikten sonra kuruyor ya. Şöyle su fışkırtacağım şimdi. Ha. Güzel temizlensin diye. Vallahi şuraları da aha böyle yapıyorum. Ne yapayım? Canıma kastım yok benim. Şimdi hemen kurumadan kuru bezle yapayım. Hemen. Belki şey olmuştur. Şimdi kurutmada. Tamam. Bunu sadece orası için kullanıyorum ama. Bir de şu köşede var yani.
Nefes. Nefes. Bana şeyi getirir misin annem? Ya da tamam sonra dur. Sonra. Şey dedim. Temizlik mendiliyle. Aşağıda kimse yok. Şimdi Nazlı çok ses yapıyor aşağıya gidiyor demeyin de aşağıda oturan yok. Onun için böyle sandalyeyi rahat rahat çekiyorum yani. Kız bu ne hemen kuruyor? Aa. Hemen kuruyor ha. Hemen böyle vurduğum an silmem lazım bak böyle. Ne ya? Şuraları hemen hızlıca halledip ondan sonra görüşürüz. Hepsi bitti arkadaşlar. Şöyle bakın. Hızımı alamadım ve burayı da yaptım böyle. Şimdi bir balkonu süpüreyim ve sileyim. Ondan sonra bitsin. Şöyle dur. Şöyle yerleri de siliyorum arkadaşlar ve işim bitti. Bakın tertemiz oldu şöyle. Bulaşığı açtım ya. Tamam. Bitti işim. Kendime şöyle bir salep yaptım arkadaşlar. Annem istemedi. Bunda az mı gelmiş tozu acaba? Bir tane koyunca da fazla geliyor. Neyse burada da kapatayım. Çocuklar duydu. Yeni vloglarda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın.